İYİ Parti lideri Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A K P teşkilatı ile video konferans yoluyla bayramlaştığı sırada yaptığı konuşmada koronavirüs salgını ile ilgili açıklamalarda bulundu. on yedi Mayıs Pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşmeye gidileceğini söyleyen Erdoğan, detayların kabine toplantısının ardından verileceğini ifade etti. Esnaftan helallik isteyen Erdoğan, kısıtlamalardan etkilenen esnaflarımızın bir kısmı ile turizm sektörümüze de bu zor dönemde ayakta kalabilmeleri için her türlü desteği vermenin gayreti içerisindeyiz. Buna rağmen sıkıntıya düşen esnafımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz, dedi. Helallik istenmesi tepkilere neden olurken İYİ Parti lideri Meral Akşener, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Erdoğan'ın bu sözlerini eleştirdi. Akşener, paylaşımında şu ifadeleri kullandı: Sayın Erdoğan, sen unutmuş olabilirsin ama, siyasetçi milletiyle kürsülerde değil, sandıkta helalleşir. Madem helalleşmek istiyorsun, korkma, getir sandığı helalleşelim. Zor durumdaki çiftçiyle, esnafla, işsiz gençle helalleşelim. Milletimizin kutlu iradesiyle helalleşelim. Sayın Erdoğan, sen unutmuş olabilirsin ama, siyasetçi milletiyle kürsülerde değil, sandıkta helalleşir. Madem helalleşmek istiyorsun, korkma, getir sandığı helalleşelim. Zor durumdaki çiftçiyle, esnafla, işsiz gençle helalleşelim. Milletimizin kutlu iradesiyle helalleşelim. Yandaş Yeni Akit gazetesi yazarı Abdurrahman Dilipak Erdoğan'ın sözlerine yönelik şu paylaşımı yaptı: Covid esnafı vurduğu kadar A K Parti'yi de vuracak. Esnaf acının farkında, AK Parti bu acıyı duymuyor. Korkarım duyduğundan çok geç olacak. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, helallik isteyen Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Twitter'dan yanıt vererek, Türkiye için erken seçim çağrısı yaptı. Kılıçdaroğlu, helalleşelim kesinlikle. Türkiye için erken seçim çağrısı yapıyorum, ifadelerini kullandı.